Yolsuzluklarla, yoksullukla, yasaklarla mücadele edeceğiz diye yola çıkanlar çürüdüler, yozlaştılar, yolsuzluğa bulandılar. Her türlü yasağı, baskıyı halkın üzerinde kurmaya başladılar.
Bu iktidar sivil ve siyasi bir iktidar olma özelliğini de kaybetmiştir. Konu ne olursa olsun bu kadar terörden bahseden, sorun ne olursa olsun eski Türkiye'nin mahkeme ve güvenlik diliyle konuşan bu koalisyon iktidarının ne sivilliği kalmıştır.
Ülkeyi doğru dürüst yönetselerdi, ülkenin üzerine karabasan gibi bir korku duvarı ekmeselerdi.
Kendi yandaşlarından bir kişiye 4 maaş verirken ağzını açan her bir vatandaşa da 4 terör örgütü üyeliği vermekte bunlar. Koalisyonun büyük partisi AK Parti programını artık tamamen inkar eder düzeye gelmiştir. Etnik, bölgesel ve dinsel milliyetçilik ayaklarımızın altında sloganları yola çıkanlar bugün eski Türkiye'nin bütün ötekileştirmelerinin şehvetli savunucusu haline gelmiştir.